Peçetelerin arasında geçen sene çeri domates tohumları sarmıştım. Şimdi bayağı yumuşamış. Hatta tüm parça olanlar var. Onları da şöyle içinden çıkarayım. Bunları şuradaki saksıya biraz eşeleyelim ve buradaki saksıya koyalım. Şu tarafını açalım biraz. Bunun üstünü kapatalım. Bunu da buraya koyup kapatalım. Şurada içinde biraz tohum kaldı. O tohumları da şöyle boşaltalım. Evet. Üstünü de kapattık mıydı? Tamamdır. Domateslerimizi diktik. Şu gördüğümüz çeri domatesleri. Şunlar da normal tip domatesler. İkisi de çıktı. Köklendirmesi de kenardan şeffaf olduğu için gözükebilir. Aşağılara doğru gayet güzel köklenme yapıyor bunlar da. Aşağı doğru inmiş haliyle duruyor. Yeni çektiğimiz videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.